Dert oldu kardeş, dert oldu kardeş, dert oldu bana yine dert oldu kardeş.
Zalimin zulmü, kafirin küfrü, tağutun hükmü, dert oldu kardeş, dert oldu kardeş. Dert oldu bana yine dert oldu kardeş.
Daha küçüktü, küçük çocuktu, baba koynunda boynu büküktü. Bomba sesinden pek de ürkmüştü.
Dert oldu kardeş, dert oldu kardeş, dert oldu bana yine dert oldu kardeş. Zalimin zulmü, kafirin küfrü, tağutun hükmü, dert oldu kardeş, dert oldu kardeş. Dert oldu bana yine dert oldu kardeş.
Mescid-i Aksa işgal altında, dünyayı sarmış zulüm her yanda. İşte dert oldu bana o anda.
Dert oldu kardeş, dert oldu kardeş, dert oldu bana yine dert oldu kardeş. Zalimin zulmü, kafirin küfrü, tağutun hükmü, dert oldu kardeş, dert oldu kardeş. Dert oldu bana yine dert oldu kardeş.
Irak, Filistin, Çeçenistan'da, kardeş bacılar feryat figanda. Kafir kudurmuş büyük isyanda.
Dert oldu kardeş, dert oldu kardeş, dert oldu bana yine dert oldu kardeş. Zalimin zulmü, kafirin küfrü, tağutun hükmü, dert oldu kardeş, dert oldu kardeş. Dert oldu bana yine dert oldu kardeş. Dert oldu kardeş, dert oldu kardeş, dert oldu bana yine dert oldu kardeş. Zalimin zulmü, kafirin küfrü, tağutun hükmü, dert oldu kardeş, dert oldu kardeş. Dert oldu bize yine dert oldu kardeş.